Bekri Bey gelmeyecek herhalde.
Bekri Bey, Serap Hanım.
Memnun oldum.
Ben de. Nasılsınız?
Sizinle tanıştığım için çok heyecanlıyım. Buyurmaz mısınız?
Tabii.
Hoş geldin abi.
Hoş gördük.
Bir şey içer misiniz?
Sağ olun, almayayım.
Bunca zamandır çalışıyoruz ama tanışmak bugüne kısmetmiş.
Öyle oldu. Serap Hanım, ben direkt konuya gireyim. 3 senedir sizinle çalışıyoruz. 3 senedir altınlarımı siz eritiyorsunuz. Ben de bu işbirliğinden gayet memnunum çünkü işinizi layıkıyla yapıyorsunuz. Bu sebepten başka biriyle çalışma ihtiyacı hissetmedim. Fakat son zamanlarda aklıma bir şey takıldı. Sizin tezgahın sahibi kim?
Bekri Bey, siz bizi zaten bu yüzden seçtiniz. Beraber çalıştığımız müşterilerimizin güvenliği için kimse kimseyle tanışmaz. İlk kural buydu. Bugün siz bu kuralı çiğnemek istediğinize göre bir sorun mu var? Altınınızı mı eksik tarttık? Yanlış bir ödeme mi yaptık?
Serap Hanım lafı gevelemeyin. Altınları piyasada eritmek başka bir şey. Bize ödediğiniz her kuruşun seri numarasını kayıt altına almak başka bir şey. Siz paranızın takibini mi yapıyorsunuz? Ticari faaliyetlerimizi mi izliyorsunuz? Bekri Bey'e verilen paraların seri numaraları neden kayıtlı?
İlahi Ferhat Bey, konu bu muydu?
Buydu.
Başınıza bir iş gelmesin diye.